Koronun oluşumunda bir hayli katkımız oldu Yeşil Bursa Sevgi Geziği olarak. Arkadaşlarımız da buradalar. Dolayısıyla biz iki koltuğu, iki karpuzu bir koltuğa sığdırarak bu akşam buradayız. Hanımefendinin dediği gibi Mehveş Hanım'ın bir Nihavend eseri. Takibinde Neveser Kökdeş'in yine bir Nihavend eseri. İkisi de hanım bestekarlar. Ben bu eserleri eşimle birlikte okumak isterim. Ümit Hanım, buyurur musunuz?
Efendim, için bir alkış istiyorum sizlerden. Büyük gece.
Kaçsam bırakıp senden uzak yollara gitsem.
Kaçsam bırakıp senden uzak yollara gitsem.
Kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem.
Kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem.
Derdimle ufuklarda sönen gül gibi bitsem.
Derdimle ufuklarda sönen bir gül gitsem.
Kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem. Kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem. Sevdikçe seni ömrüm artar ey yar, aşkındır bana güzelim yadigar.
Sevdikçe seni ömrüm artar ey yar, aşkındır bana güzelim yadigar.
Baş başa kalsak seninle bir an, döksem sana içimi, kalbim ferahlar. Döksem sana içimi, kalbim ferahlar. Hayal olmasa bu mesut günler, solmasa kalbim Güzel çiçekler. Hayal olmasa ah bu mesut günler, solmasa kalpteki güzel çiçekler, baş başa kalsak seninle bir an, dönsem sana.